Sevdiğimi alıp gittiniz, dünyamı zindan ettiniz. Bir lokma ekmeği çok gördünüz, bırakın yakamı yettiniz be. Bırakın yakamı yettiniz be. Bu kadar olmaz ki, ben de insanım. Bu kadar olmaz ki, ben de insanım. Sevdiğimi aldınız, yeter artık. Kıyamet kopsa sizi asla affetmem. Bana mutluluğu çok gördünüz. Bırakın yakamı, yettiniz ve bırakın yakamı, yettiniz ve bu kadar olmaz ki, ben de insanım. Sizde hiç vicdan yok mu? Sevdiğimi aldınız, yeter artık. Kıyamet kopsa sizi asla affetmem. Bana mutluluğu çok gördünüz. Bırakın yakamı, yettiniz ve zengin fakiri sevmez dediniz. Hayatımızı siz mahvettiniz. Artık canıma tak ettirdiniz. Yettiniz ve artık canıma tak ettirdiniz. Yettiniz be. Sözüm isyanım, zengin fakir demeden tüm zalimler fakir deyip teptiniz. Garip deyip ittiniz. Artık canıma tak ettirdiniz. Yettiniz be.